Çek Muzo.
Çek, Allah çektirmesin. Çek. <laughs>
Çek.
Neydi senin meşhur şeyin?
Oh yeah, organ.
<laughs>
Üç tane karı boşalttık, yeter kalan be.
Bacanam direksiyon kılıfını hallediyor.
İş yapacağımıza izbidilik yapıyor burada ya. Bir de buradan boşaltacağız. Buna bunun karısına doymazmış be.
Nasıl?
Vay. Yağ fazla mı kattın bundan?
Nasıl?
Usta şahit olsun bazuka gibi oldu. Meğer kahvesi demişim bak bakalım.
<laughs> Bacanam nasıl olmuş mu?
O bir hatasız Broadway.